Baş pehlivanlık güreşlerinde Ünal Karaman galip. Baş pehlivan Fatih Atlı'ya pasif güreştiğinden dolayı birinci ihtarı verilmiştir.
Yenildi. Oldu, oldu, oldu. Oldu o güreş. Oldu, oldu. Allah senin cezanı versin. Oldu o güreş. O güreş oldu. Oldu ya. Vallahi oldu, billahi oldu ya.
Baş pehlivan Kaan Kaya'ya pasif güreştiğinden dolayı ikinci ihtarı verilmiştir.
Oldu o güreş, oldu. Oldu. Abdullah yenildi, Abdullah. Abdullah yenildi. Abdullah yenildi. Allah belanı versin Abdullah.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Abdullah Güngör galip.
Abi ters mi verdi bana? Vallahi.
Bunlar serbest güreş zannediyorlar.
Baş pehlivan Faruk Akkoyun'a pasif güreştiğinden dolayı birinci ihtarı verilmiştir.